Bugün Minecraft'ta... Bir dakika, bir dakika, hayır böyle değil. Bugün izleyebileceğiniz en garip vlogla karşınızdayım çünkü çekmeyi unuttum. Şimdi Tayland kısmına geçmeden önce bir şeyler daha göstermem lazım. Çünkü biz Tayland'dan önce Musti ile ilk defa İstanbul'da buluştuk. Evet, 23 Haziran'ın sabah saatlerinde kalkıp Musti'yi almaya gittim. Musti'yi bekliyoruz. Şuradan bir yerden gelmesi lazım ama hangisi Musti bilmiyorum ben. Oraya girmem yasak herhalde. Anla Musti. Mal görmüyor ama beni. Oğlum ben oraya nasıl gideceğim? Bu arada buraya fotoğraf koyarım. Üstümde pijama vardı. Ona çok aldanmayın çünkü geç kalacağım diye pijama giydim. Neyse. Bir de bu videonun bazı kısımlarında bu kamerayla ilgili bazı şeyler görebilirsiniz. Hatta şöyle açtım kamerayı gösteriyorum. Yani bu şekilde bir kameramız var. Gayet kaliteli bence. Yani olayı biraz daha eski tarzda çekiyor olması. Bu yüzden bazı kısımlarda böyle göreceksiniz. Şimdi Musti'yi ben aldım, eve geldik ve ilk yaptığımız şey CS oynamaktı. CS oynadık. Arkadaşın hareketi izleyin, hareketi izleyin.
Hop.
Tak.
Of of oğlum çeksene ya, çeksene ya.
Ulan çekemedik, çek. Ay, 2 kilo almış benden. Ne yapıyorsunuz Mustafa Bey?
Vallahi kardeşim kontrol oynayacağız ya. Sen şimdi CS'yi oynadığın zaman Türkiye sunucusuna mı girdin zannediyorsun? Dikkatimi dağıtma. Of! Of! Vuruşu görmen lazımdı ve çekmen lazımdı. Abi dur.
Şurada adam adam adam. Aa! <laughs> Nasıl ölmedi?
Aa, bıçak yasak oyunda çünkü.
He.
Ay ay ay.
Lan niye şimdi söylüyorum bunu? İlk defa tripod alıyorum ha böyle.
Ey ey. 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 Ey.
Sonra Musti'yi aldım, Kadıköy'e götürdüm. Yani İstanbul'da çok bir şey yapmadık. Sadece Musti'yle ilk defa görüştük. Tanıştık. Merhabalaştık. Oturduk. Öbürsü gün saat 4'te uçağımız olduğu için biraz erken yattık. Ya aslında 1 gibi yattık, 3 gibi kalktık. Yalan söylemeyeyim. Öyle.
Havalimanı tuvalet nerede? Hongnam Yo Tinay. Hongnam Yo Tinay.
Onun sondaki neydi anasını?
Neydi lan?
Bir daha desene sonuncu.
Hongnam Yo Tinay.
Nasılım babuş? Burada Minecraft tişörtüm nasıl? Evet çok.
Hazır mıyız?
Hadi.
Ready misin?
Ready.
Hadi go bro. Al bavulunu. <laughs> Herkes kendine göre.
Niye o kadar büyük oğlum? Gidelim mi?
Hadi gidiyoruz.
Biz ki Brom'la havalimanı.
Tek hayalim Türk Hava Yolları'na binmekti. Onunla yapıyoruz bugün.
Onu da yapamıyoruz. Etihad'a biniyoruz.
Araplarınkine biniyoruz evet, onu da yapamıyoruz. Eyvah. Ben ilk defa uçağa biniyorum, o yüzden bir adama sorduk. Dedi ki buraya bakacaksın kankam dedi. Her şey burada yazıyor dedi.
Vallahi.
Eyvah oğlum bu ne?
Lan madem yürüyeceksin.
Kar madem
Niye biniyorsun burada?
Bak yürü. Bak shift'e basıyoruz. Yani kamerada anlaşılmıyor ki. Uçağa bindim ve bazı yerlerde çok ses vardı. Bazı yerlerde herkes uyuyordu. O yüzden sesli konuşamadım çok. Ve Musteli konuşmak için şöyle bir not defterine bir şeyler yazdık. Şimdi bu tarafta not defteri görüyorsunuz. Burada bir sürü yazı yazıyor. Bunların hepsini ben zamanı geldiği zaman blur'u kaldıracağım. İlk mesajımız altıma <laughs> 3,5 saat tuvaletimi tuttum. En sonunda adamı kaldırttık. Ben tuvalete gittim. Onun da fotoğrafını koyarım buraya. İlk defa tuvalete gittim. Bu arada bir dipnot geçeyim. Tuvalete girdiğim her yerde selfie çekindim. Ve yemekler aşırı berbattı. Ben böyle uçak yemekleri hakkında bir herhangi bir düşüncem yoktu ama artık var, berbatlar yani. Böyle bir yemek geldi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu su, kruvasan, sıcak bir tane fasulye gibi bir şey var. Sen fasulye yiyeceksin ya şimdi. Yol boyu patır patır osuracaksın.
Yemem ki.
Ben yemeği hiç beğenmedim. Sadece yoğurt güzeldi. Bir de portakal suyu harici hepsi berbattı. Fasulye var ama bak fasulyeyi göstermek istiyorum. Allah aşkına. Bu ne ya? Adamda patates varmış, şu an gördüm. Allah. Ya sen seçtin bunu ya. Kadın geldi sordu, dedi ki ne istersiniz dedi. Saydı bir sürü bir şey. Musti dedi ki first one dedi. Sonra bize bunu getirdi. Sonra dedi ki arkadaşınız ne ister dedi. Bu da same dedi. Yaklaşık 6 saat boyunca uçtuk ve İstanbul'dan Abu Dhabi'ye geldik. Ardından biletin planına göre orada 50 dakika bekledikten sonra biz diğer uçağa binip Tayland'a gidecektik. Tüm mantık, tüm plan buydu. Ama orada karşımıza iki tane Arap çıktı. Dediler ki işte Musti Erdem dedi. Ben de yes biziz dedik. Dediler ki uçağınız kaçmış. 8 saat boyunca buradasınız dediler bize. Biz koskoca havalimanında 8 saat boyunca bekledik arkadaşlar.
Ne oluyor? Bir dakika.
Niye ne? Sorun da ben anlamadım şu anda hala.
9.55'te kalkınca.
Uçak erken mi kalkmış olması gereken saat? Ya da biz mi biraz geç geldik?
Oğlum hiç fikrim yok. Hiç fikrim yok. Oranın saatiyle muhtemelen 7.40'da orada olacağız.
Sabah.
Aynen.
Ya bu 8 saatlik süre içinde tek iyi olan şey bize free meal vermeleri. Çünkü uçak kaçtığı için bize bedava barkod verdiler. O barkodu okuttuğun zaman istediğin yerden bir tane öğün yiyebiliyordun. Yani o 8 saatin yaklaşık orada 3 saati falan Musti uyumuştur.
Şu an durum bilgilendirmesi yapıyorum. Uçak kaçırdık, evet. Çok saçma oldu ama uçak kaçtı ve hayatımda görmediğim kadar Arap görüyorum şu an burada. Herkes Arap. İstanbul'da görüyordum ama herkes Arap. Bu da Arap. Ne düşünüyorsun hocam? Uçak kaçtı.
Ben Arap değilim, öncelikle Antalyalıyım. Uçağı biz kaçırmadık. Kaçırdılar uçağımızı. Yeni bilet verdiler. Ama dolandırıcılık gibi bir olay yok. Yani o kadar içime girmezsen sevinirim. Hemen bilet verdiler. Akşam 9 zaten.
Tamam Allah. Ne konuşursan koyacağım. Şu AVM'de, AVM havaalanında 7 saat geçirmek. Aa bak uçaklar da buradan kalktı. Aha geldi bizim yer.
Hızlı gidiş şey var da hızlı dönüş şeyi yok. <laughs>
Dönmeyeceğiz o zaman. Biraz bizim uçak yeri burada zaten.
Burada 360 mı döneceğiz? Havalimanında da hiçbir şey yok.
Oğlum Abu Dhabi Yalova gibi bir yer biliyor musun? Yalova'da nasıl gidilen bir yer değil, sadece aktarmanın olduğu bir yerse burası da o. Konuş artık kameraya.
Ben arabaya binmediğim için bir şey diyemedim. Değil mi? Çekerim.
Şurada beni çeker misin? Nasıl, değil miydi?
Kötüydü bayağı.
Nasıl kötüydü ya? İyi çıkmadın mı?
Ama şimdi bak mesela ne yapacağım biliyor musun?
Arkada müzik olacak sonra pındır pın.
Ben şuraya geçeceğim, oturacağım. Kamerayı buraya koyacağım. Sen de buradan tıkır tıkır geleceksin. Senin tıkır tıkır gelmiş şeyini çekeceğim mesela. <laughs> Like.
Yapıştır. Suyu emcikliyor ya.
Zemzem suyumuş bu.
Harbi mi lan?
Lan yok oğlum.
Beni de çeksen ben de içeyim. Mani. Az bu tarafa bakalım. Hı, burada daha güçlü. Evet, tekrardan kendi şeyimizi arıyoruz. Yeni kaçtı bizimki?
Aynı ya. Şudur.
20.55. Saat 10'da.
Bilmiyorum.
O beklediğimiz 8 saat süre boyunca Musti genel olarak uyudu. Önce uçağımıza bindik ve tekrardan 7 saatlik bir yolla beraber Tayland'a uçmaya başladık. Kavuştuk. Ya da kavuşmadık da hani kavuşmaya son adım yani.
Evet, Çek beni şimdi.
7,5 saat daha yolumuz var. Ne kadar bekledik. Ama bu sefer bu uçak iyiydi çünkü içerisinde oyun konsolu bile vardı arkadaşlar. İçinde oyun oynayabiliyordum. Aşırı eğlendim ya. Oğlum böyle bir şey buldum uçakta. Şuradan çıktı. Musti'de de var ama Musti oynamıyor. Az beni çeksene oyun oynayacağım. Kayıtta mısın?
Yes.
Şu an bu malı bir tek biz yapıyoruz ya. Herkes yerleşmeye çalışıyor.
<laughs>
Ay yanım boş lan.
Ha?
Yanım boş.
Belki biri gelir. Sen yanın boş olsan olur oğlum.
Abi. Ne yarışıyorum? Oğlum beni 8 saat beklettiler ya. Ben bu oyunun sonuna kadar oynarım. Birinciyim lan galiba. Bir dakika bir dakika izle.
Bizim arkamızda birisi daha oynuyor, onunla yarışıyor. Arka koltukta.
Harbi mi?
Aynen.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Şimdi not defteri vardı ya, oradaki blurları açıyorum. <laughs> Şimdi burada iki tane. <laughs> Şimdi burada iki blur daha var. Bunları kaldırıyorum. Şimdi bu not defterini hatırlıyorsunuzdur. Buradaki iki blur vardı. Bunları da kaldırıyorum. Ya bunların hepsini Musti yazdı. Şimdi üçüncü blurda da şöyle bir şey yazıyor. Alt yazı olmadan izliyor mal adam demişiz. Ben demişimdir yüksek ihtimal bunu. Çünkü adam yanımızda İngilizce film izliyordu ve alt yazı olmadan. Biz şok olduk bunu görünce. Çünkü biz hep alt yazı izliyorduk yani. Biz bunu görünce şok olduk. Oturduk böyle baktık adama. 12, 13, 13'e 8 ekle 21. 21 saatlik bir yolculuk oldu. Şimdi bizim kafamızda şu var. Biz ülkeye indik. Oh artık her şey mükemmel. Pıt geçeceğiz ve ülkeye gireceğiz. Ama öyle olmadı. Çünkü şöyle bir şey yaşadık. Ülkeye girerken doğal olarak pasaport kontrolü yaptırmamız gerekiyor. Biz de yaptırmak için sıraya girdik. Yaklaşık 30-35 dakika boyunca o sırayı bekledik ve ilk önce beni aldılar. Şimdi adını hatırlamadığım bir belge vardı. Buraya koyarım sansürlü bir şekilde. Adını unuttum da bunu adına bızı bızı belgesi diyelim. Ülkeye girmek için bunu doldurmanız gerekiyormuş. Burada adınızın, soyadınızın, pasaport numaranızın, kalacağınız yerin, ne kadar duracağınızın her şeyi yazıyorsunuz buraya. Biz bunu doldurmadan sıraya girmişiz ve yarım saat orada boşuna bekledik. Sonra biz bu bızı bızı belgesini doldurduk. Tekrardan girdik sıraya. Tekrardan bir yarım saat bekledik. Ama o kadar sinirliyiz ki yani böyle Musti ile benim yüz hatlarım şöyle. Oradaki kadına bızı bızı belgemi gösterdim. Her şeyi gösterdim. Ülkeye girdik. Ah girdik. Yine giremedik. Bize 15-20 dakika boyunca sorguya çektiler. Çok korktuk çünkü. Ve o sorgulama da bir şekilde bitti. Sonra biz aşağı indik. Ama ben gerçekten yani orada Allah'ın bir müdahalesi olduğunu düşünüyorum. Valizleri aldı önümüze koydu. Merdivenden indiğim gibi valizimi önümde gördüm ve sevinçten ağlayacaktım. Az önce az daha ülkeye giremiyorduk. Çünkü bizim pasaportumuz burada hiçbir değeri yokmuş, onu öğrenmiş olduk.
Benim pasaportum yeşil, onun anlamını falan sordu.
<laughs> Gereksiz açıklamalar da yapıyoruz ya böyle.
Abi ya.
<laughs> İnsanlar umurunda bile değil aslında bu yani ama
Dönüş biletimizi sordu ya. O zannettim Türkiye'ye geri dönüyorsunuz dedi zannettim.
o dönmem ki anasını satayım ben. 2 gündür yollardayım ya. Şimdi internetçi arıyoruz. Musti'nin bildiği bir yer varmış. Her gün Tayland'da olduğu için biliyormuş bir yer. Yürü buram, bulursak buluruz ya. Bulamazsak alırız bir yerden. Buradan 5G internetini almaya gidiyoruz ama nerede bilmiyoruz. Ellerde bavullar. Bavullara direkt aldık. Daha Aa bu ne lan? Lavuğa bak.
Şu an kafam o kadar karışık ki hiçbir şeye odaklanamıyorum ya.
Evet çünkü tam 24 saattir yoldayız ya. Bak tekrar söylüyorum, burada böyle gülü gülü anlatıyorum ama biz 24 saat boyunca yoldaydık. Bak şuraya bir fotoğraf koyarım. Musti burada o kadar suratsız ve o kadar gergin ki böyle hani deli gibi gergin. Sonra taksiye bindik. Takside 1 saat sürdü. Anasını satayım, biz bir varamıyoruz şu otele. Bak şimdi bile sinirlendim.
Booking phone hotel.
Ve Tayland hakkında en hoşuma gitmeyen şey de oranın sıcaklığı. Şimdi size sıcaklığı şöyle göstereyim. Bak. Dur lan yamuk dursana sen bir buğuları çekeyim. Dışarı çıktığımızda Musti'nin gözlükleri buğulanıyor. Buranın hava durumunu tahmin edin. Abi. Türk bayrağı.
Ve otel odasına vardığımızda yaklaşık 10 saat boyunca uyuduk. Şimdi artık gerçekten Tayland vlog başlıyor. Şimdi yaşadığımız her şeyi size anlatacağım tek tek ve göstereceğim video olarak. Bir de biz Tayland'a gitmeden önce herkesin bize söylediği tek bir şey vardı. Oradaki ladyboylara dikkat edin. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Hani bu arada dikkat ettik, akıllarda soru işareti kalmasın. Uyandık ve dedik ki ne yapalım? Tayland'da ilk ne yapılır? Masaja gidelim dedik. İçeri girdik ve oradaki kadın bize böyle menü gibi bir şey gösterdi. Menüde bir sürü şey yazıyordu. Yani biz de bir şey bilmediğimiz için oradaki mantıken Thai masajını seçtik. Masaja girmeden önce oradaki kadın arkadan iki tane kadın çağırdı bize masaj yaptırması için. Sonra bizi bir yere oturttular. İlk önce ben bu köşeye oturdum. Karşıdan iki tane kadın geliyor. Bir tanesi 30-35 yaşlarında bir kadın. Diğeri de 65-75 yaş arasında bir tane teyze, nene diyeyim daha doğrusu ben. Uzaktan bir baktım, o teyze dediğim kişi bana doğru geliyor. Ben dedim ki hani bu teyze çok yaşı büyük. O yüzden oturduğum yeri bir yana kaydırdım. Dedim ki hani yana kayarsam bu yaşlı teyze Musti'ye gider. Yoldayken yaşlı teyze sinyal verdi. Sağa bir geçti, sonra benim önüme geldi. Şimdi elimde çok garip bir video var. Bu videoda Musti mal mal hareketler yapıyor. Ne haber Mr. Beat?
İyi.
Mr. Beat'ten haberin var mı kral? Olayı şöyle anlatayım. Mr. Beast'in rakibi olan bir çikolata var biliyorsunuz. Her şey isteyen. Biz de markette bunu gördük. Ben de Musti'ye bunu dedim. Bak böyle bir çikolata var biliyor musun? O da bilmiyorum dedi. O çikolata yedikten sonra Musti'ye bir haller oldu. Gerçekten <laughs> Mr. Beast'e Mr. Beat demeye başladı ve saçma saçma hareketler yapmaya başladı. Hop hop. Oo, bunu da dışarı çekmem lazım. Kamera bulandı lan, ananı satayım. Ne alaka? Biz Musti ile bir araya geldiğimiz zaman deli gibi cıvıyoruz ve yapılan herhangi bir yanlışı normal karşılıyoruz. Hatta şöyle kanıtlayayım size bunu ben.
Tamam kardeşim.
Ne yapıyorsun? Şimdi ben yeni video fikri buldum.
Ha.
Dışarı çıkacağım ve çöpün içine gireceğim, orada bir saat boyunca yaşayacağım.
Ha sen bir hafta çöpte yaşa, video daha rahat olur.
Oğlum bir saat değil. <laughs> Tamam, öyle yapacağım.
<laughs>
<laughs> Tamam, kapat.
Kesin yap bunu, kesin.
Şimdi benim için en garip olan kısma geliyoruz. Biz Phi Phi Adası'na gittik. Şaka yapıyorsun ya oğlum, bu nasıl bir manzara ya? Ya ne yapıyor şerefsiz herif ya. Batırdı tüm güzelliği ya. Burada Muhit diye biriyle tanıştık. Muhit izliyorsa buradan merhaba Muhit, ne haber? Allah Allah. Oğlum burası cennet galiba ya. Biz geldik şu an galiba. Ne diyorsun?
Gel. Thank you. Have a good day. Oğlum lan düşüyorum ananı satayım. Ya bu ne yağlı yağlı dokundum bir yere ya. Bitmiyor, bitmiyor. Oo bir dakika, şu rengi alabilir miyim buradan?
Oğlum renk çok iyi.
Oğlum bir dakika. Buradan algılayamıyor ki bu kamera ya. Yakınlaşacağız.
Senin kamera çok iyi.
Oh my god man. Yürüyeceğiz mi oraya kadar?
Evet.
Ne yani bu yol ne alaka? Biraz daha konforlu yapsaydınız şurayı. Taşlardan geçiyoruz ya. Saçım nasıl ıslanmış ya. Oh! Şu an muson yağmuru görüyoruz ilk defa hayatımızda. Bu kadar. Bakın şurada dalgalar var.
Yorulduk biraz. Bir tek yorulduk abi.
Evet şu anda Musti ile nereye yürüyoruz? Evet. Taksiciyi çağırdık böyle, dedi ki lütfen beni iptal edin dedi. Çünkü biz ıslakmışız. Islak adamları almıyormuş. Halbuki havlumuz da vardı burada ama. Canımız sağ olsun diyelim.
I say 150.
Tamam, for me.
This no possible now.
Tamam, for me.
Yeah, you for you okay.
You from Thailand?
Yeah.
Yeah, we love Thailand. Thailand so good, yeah.
Price no Thailand now.
<laughs>
Bro.
No one bro. Only for you okay. Happy birthday bye.
Oh, son bir şey yap ya.
Shuk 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 1 minute.
Son bir şey yap sen.
Shuk shuk shuk.
Last price, last price.
Oh, last price.
Aa, same price zaten ya.
400'e bitirirsin. 400'e bitirirsin.
Zaten üstünde bak.
Ah, okay.
This. Yes. Okay. Ha.
<laughs> Kaç, kaç?
Adamım benim ya. 400 hallettik.
Ha.
Sanki üstündeki var ya o kadar güzel bir şey ki pazarlığını yapıyorum bir de ya. Şuna 400 500 verdim.
<laughs>
400 verdim. Aşırı iğrencim ve buna para veriyorum. Şükretmesi lazım buna. Şu anda dünyanın en iyi... Ya bu ses ne? Şu anda dünyanın en iyi kombinine sahip olabilirim. Şuna bakar mısın?
Sen niye hoşlanıyorsun ya?
İnsanların var hiç umurunda değil şu an yaptığımız kahvaltı. Yani şey demiyorlardı. Ulan Erdem'le Musti bu sabahleyin neydi?
Ben annemlere atacağım ya.
Ama bu şunu gör ya, şunu görün ya. Bunu da görün ya.
Bir yudum çekerim o zaman. İyi oluyor.
İlkokul, ortaokul, lise full devlette benim.
Sıkıntı. Lise benim de devletti benim.
Evet.
Ben hazırım ya.
Hazır mısın videoya?
Yes sir.
Bağır o zaman.
Evet.
<laughs> Mustafa'nın kelini göster. <laughs> Dur. Bugün çok kel değilsin lan. Bugün az kelsin.
Öyle mi? Şöyle yapsam. Düzeldi mi?
Bu işte bu bro.
Düzeldi mi? Ha?
Işık çok kötü vuruyor, baksana şuna ya. Oğlum ben var dünyanın en zeki birinci adamı olabilirim.
Oo. Oğlum harbi yüzüyor içinde, akvaryum bu ya. Son günlerine yakın olduğu zamanlarda Musti dedi ki bir yere gidelim dedi. Bizi bir yere götürdü. Ulan hiçbir şey yok orada. Hiçbir şeyim olmaz ya. Buranın o iğrençliği yetmiyormuş gibi deli gibi yağmur yağmaya başladı. Evet, az önce bir düşünme içine girdim. Bunun yağmur olduğunu fark ettim. Ve şu an yağmur bize doğru geliyor. Ne diyorsun?
Abi bir şey diyemiyorum yani, korkuyorum yani.
Evet, şu an yağmur yağıyor. Çok fena bir biçimde. Musti'nin mallı yüzünden şu an donuyoruz.
Benim suçum ne?
Tayland'da son günümüz ve gidiyoruz. Musti ileride, ben de valiz taşıyorum. Benimki daha ağır, bu önden gidiyor patır patır. Sonra da tatil bitti, eve döndük.